Herkese merhabalar, günaydın ve iyi haftalar diliyorum. Tarihlerimiz 19 Aralık, günlerden pazartesi. Yine bir haftayı daha başlatmış bulunmaktayız ve artık nihayet şu bitmesini istediğimiz 2022 yılında sonlarına gelirken bir taraftan yurt dışında Santa heyecanı olur mu, rallisi olur mu, olmaz mı? Bir tarafta yabancılar Christmas tatiline ayrılacak. Onun hesabı derken 2022 yılını kapatmaya hazırlanıyoruz. Evet. Bakıyorum ki herkese günaydın, günaydın, günaydın diyorum. Çok güzel yorumlar geliyor, sağ olun. Biliyorsunuz yani kış ayları biraz sert geçiyor, biraz mikrobik geçiyor. Ne yaptı bana bilmiyorum ama ben cuma günü biliyorsunuz bayılıp kalıyordum yani videonun önünde. Ama halen de çok fazla iyiyim diyemiyorum. Siz de kendinize dikkat edin diyorum. Çünkü çevremde ne kadar kişi varsa herkes hasta, virütik mi bilmiyorum ama yani yine derler ya at izinin it izine karıştığı dönemler. Yine böyle bir durum söz konusu. Şimdi ben cuma günü tabii artık hastalığıma mı vereyim, <laughs> kendi şeyime mi vereyim, cehaletime mi vereyim bilemiyorum ama yani yaptığım senaryo tutmadı. Nedir bu yaptığım senaryo? Hemen şöyle bir açalım. Bir saniye. Nedir bu yaptığım senaryo? Ben Bitcoin'de 17.000 bölge 17.200 olması lazım. Stoplandım. Bitcoin 17.200 stoplandığı her yerde beni kısa vadeli altcoin sepetinde de stoplattı. Dolayısıyla bu cuma günü ne oldu bir anda? Bir anda bir para çıkışı, nasıl olabiliyor böyle bir şey derken ortalık bir anda 30 saniyede kan gölüne döndü. Ve tekrar ediyorum, burada özellikle şuna bir bakalım bir saniye. Şu reklamlardan kapatalım. Ben artık bugün yavaş yavaş Brave'e geçmeye başlayacağım. O yüzden Chrome'un artık son saatleri benim için. Şimdi devam ediyorum taraftan da. Burada özellikle ayın 16'sında bu bir anda olaylar kan gölüne döndü ya. 206 yani 206-207 milyon dolarlık long pozisyon tasfiye oldu. Ve tasfiye olurken de hani şurada bir 15 milyonluk bir de short olmuş ama o sorun değil. Yani burada özellikle long kontratlarında ciddi manada bir likidasyon meydana geldi. Ve şunu söyleyeyim, uzun zamandır piyasa böyle dayak yemeyi unutmuyordu ve şunu da söyleyeyim, bakın uzun zamandır Kasım'ın başından bu yana Böylesine deli hareketler yoktu. Yine başladık sene sonuna doğru gelirken. Şimdi devam ediyorum taraftan da. Öncelikle şu kriptoların bir değerlerine bir bakalım. Bu sabah Bitcoin 16.730 dolar seviyesinde. 2 yıllıklar ve 10 yıllıklar arasında yine fazlaca bir çekişme var ve şunu söyleyeyim, Fed'in özellikle 2023'e dair resesyon konusundaki korkulara değil de enflasyon konusundaki korkulara biraz daha ağırlık verileceği tahmin ediliyor. Ama zaten şunu söyleyeyim. Hatırlayın, çok çok en başı, yani Eylül-Ekim gibi dönemi hatırlayın. Hatta Ağustos'u hatırlayın. Pardon, Eylül'ü hatırlayın. Ne demiştim? Özellikle Fed'in veyahut da Amerika'nın ekonomideki bu yüksek talebi dizginleyebilmesi için resesyon para politikası bir araç olarak kullanılacak dedik. O nedenle ya bunlar acaba resesyon korkusundan faiz arttırmazlar mı? İşte görüyorsunuz Amerika'yı ne hallere soktular. Hiç öyle bir şey demeyin. Çünkü resesyon Amerika'da talebi durduracak bir para politikasına aslında aracı olmaya başlıyor. O yüzden Fed'in şahin söylemlerinin devam edeceği beklentisi. Bazı birazdan sizlere göstereceğim haberlerde kripto para firmalarındaki batık riski, piyasalar bu batık riskinin FTX'in özellikle contagion dediğimiz yayılma riskinin devam edeceği beklentisi şu anda bizde bütün koşulları belirliyor. Ama sizlere şunu söyleyeyim, kripto paralarda belki çok büyük bir şu anda haz duymuyorsunuz. Niye? 2020-2021 senesinde ne bir koysak yarın 20 alıyorduk. Dolayısıyla şu anda 2023 yılında benim senaryom şuna dayanıyor. Hatta şöyle yeni gelenler varsa da bahsedeyim yavaştan. Benim senaryom şuna dayanıyor. 2023 yılında Fed'in yani faiz arttırımlarına bir yerde duraksaması, ara vermesi ve bitirmesi bekleniyor. Ve dolayısıyla bu beklenen süre zarfı muhtemelen Mayıs ayları olacak. Fakat Haziran, Temmuz izlemeye başlasa, Eylül ayında konuşmaya başlasa, Ekim veyahut da Kasım aylarında Fed'in 2023 yılında faiz indirimine gitmesi, yani 25'lik veyahut da yani başlatıyorum demesi biraz böyle erken çekilecek. Çünkü Amerika'daki ve dünyadaki küresel sorunlara baktığımızda 2023 yılında öyle Powell'ın dediği gibi yani biz faiz indirmeyeceğiz. Böyle bir konu da sanki yok gibi duruyor Amerika'da. O yüzden yine ilk yarı Amerika için ve hatta Amerikan ekonomisine bağlı kalarak kriptolar için çok da parlak geçeceğe benzemiyor. Nedeni ise şu, Big Four ve hatta Big Tech dediğimiz önemli teknoloji firmalarının işten çıkarmalarını görüyoruz. Şimdi düşünün, ben bu örneği Metaverse'e vermiştim ama teknoloji Veyahut da kripto işi teknoloji işi ve dolayısıyla teknoloji firmaları istihdam azaltırken, finansal koşullar aşırı sıkılaşmışken burada kripto paralar için yeni bir rally, yeni bir döngünün başlaması imkanı yok. Hatta hatırlayın defalarca şu St. Louis Fed'in ben sizlere şey getirmiştim. Total Asset, yani St. Louis Fed yayımlıyor bunu. Bunların araştırmaları müthiş. Hatta şunu söylemiştim. Biz 2020 yılını bu halving'i, tamam. Sağ olun efendim, çok teşekkür ederim. Şimdi geliyoruz buraya. Şimdi bakıyoruz burada. 2020 yılı halving'i şuradaki bilanço büyütme, yani genişleme operasyonlarına denk geldi. Şimdi ise devam ediyorum. Bir de birisi daha sormuştu. Mehmet Bey sormuştu. 2024 yılına kadar piyasadan bir şey beklememek gerekir diye. Bu şöyle tamamen öldü anlamında değil. Bu ufak tefek gir çıklarla ama gündemden de kopmamayla oluyor. Dolayısıyla 2024 yılı halving'den de ben pek bir şey beklemiyorum. 2024 yılı Amerika'daki Kasım seçimlerinde ben daha çok bekliyorum. Şimdi devam ediyoruz bir taraftan da. Burada özellikle şunu gösterelim. Borsaların Cuma günü kapanışlarına baktığınızda zaten Dow, S&P, Nasdaq eksilerde kapattı. Bu sabah Euro bölgesinde ufak ufak artılar söz konusu olurken bir de vadeli piyasaya geçtiğimizde vadeli piyasada ise pardon. Yani gerçekten yani ne diyeyim yani neyse. Ya şu web sitelerinde artık orayı burayı satmaları ya iğrenç bir reklam politikası ve gerçekten Chrome'dan vazgeçeceğim. Bugün itibariyle geçiyorum Brave'e. Neyse devam edeceğim taraftan da. Allah'tan hani saçma sapan bir şey çıkmıyor yani. Hadi şimdi iyiyiz de hani seyahat meyahat Amerika falan bir şeyler çıkıyor. İyi hoş havamız gıcır da yani. Şimdi yanlış bir şey çıkacak orada. Kapatmayı da unuttum onları. Neyse devam edelim. Vadeli piyasaya baktığımızda bu sabah Amerikan vadelerinde de öyle aman aman bir artış yok ama dostlar alışverişte görsün işte efendim buralar böyle falan tarzında bir hareketlenme var ama şunu söyleyeyim, S&P 500 4000 puanın aşağısına indi ve 4000 puanın aşağısına inmesiyle birlikte burası genel anlamıyla tir tir titrediğimiz seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi devam ediyorum taraftan da.
Bu hafta peki neler var diye şöyle bir baktığımızda öncelikle salı gününe geçtiğimizde burada özellikle Çin tarafında bir faiz öğreneceğiz. Devam ediyorum. Amerika tarafında inşaat izinleri ve konut başlangıçlarını öğreneceğiz. Ve şöyle bir durum şey var. Şöyle bir şey gerek var. Çarşamba günü de baktığımızda özellikle burada yine ikinci el konut satışları olduğunu görüyoruz. Bir de Amerika'da 20 yıllık tahvil ihalesi var ama o çok verim eğrisine hareket ettirmediği için onu önemsemiyoruz. Bizi daha çok 3 aylık, 6 aylık, 1 yıllık, 2 yıllık, 5 yıllık, 7 yıllık bunlar bizi ilgilendiriyor. Perşembe gününe geçtiğimizde bizim Merkez Bankamızın faiz kararı var. Kimse %9'dan aşağıya indirmesini beklemiyor ama bir taraftan da ne olacağı da pek de belli olmuyor tabii, malumunuz. Ve devam ediyorum, saat 16.30'da yine Amerika'dan Perşembe günü GSH verileri gelecek. Cuma gününe baktığımızda asıl hani my man dediğimiz yer Cuma günü olacak. Burada özellikle TÜFE verileri gelecek ve TÜFE verilerinin gelmesiyle birlikte dayanıklı mal siparişleri Cuma günü belli olacak. Yani bugün takip edeceğimiz yer dayanıklı bu takip edeceğimiz bu hafta Cuma günü olacak. Kripto paralarına da öyle bakıyoruz. Top 300 coin içerisinde çok bir şey yok. Top 500 coin'e gidelim. Bir şeyler var mı diye. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yine Top 500 içerisinde ne var diye baktığımızda Morpheus Network'ün bir node bağlama launch'ı olacak. Notları bir node birleştirecekler. Bunun dışında da pek bir şey ben göremedim. Şimdi buraya baktık. Burada özellikle sizlere şunu getirmek istiyorum. Sevgili Burak'ın yazdığı çok güzel bir haber. Şimdi benim zaman zaman sürçülisan eylediğim bir yer var. Nedir orası? Genesis. Diyorum ki Galaxy Digital Holding'in çatısında, halbuki Digital Currency Group'un çatısı altında. Cuma günü de biri yazmış Twitter'dan efendim. Çok sağ olun ama inanın kafamı kaldıracak halim yoktu. Yani hiç ne Instagram'a girdim ne Twitter'a girdim. Yaptığım tek şey dün maç izlemek oldu. Onun dışında yattım yani. Ama ne maç döndü ya, ben böyle bir şey de izlemedim gerçekten. Hani futbolu severim. Eskiden çok izlerdim. Malumunuz çok bir kalitesi kalmadı artık. O yüzden çok da güzel bir keyifle Türkiye'de 300 yılda göremeyeceğimiz futbolu dün <laughs> sağ olsunlar bizi 120 dakika artı penaltılarda yaşattılar. Şimdi bakın buraya geliyorum.
Buraya geliyorum. Şimdi burada aslında öncelikle ben Genesis'le başlayacaktım ama bir Solana ile başlayacağım. Çünkü Batuhan Bey burada kımıl kımıl, kımıl zararlısı Solana'ya selamlar deyince ben hemen buradan aldım. Buradan daha güzel olacak. Şimdi Solana biliyorsunuz benim her zaman beğenmediğim, hiçbir zaman beğenmediğim ve beğenmemin de mümkün olmadığı bir proje. Çünkü neden? Ben de açıkçası arkadaşlar bu kadar fon bulsam, bu kadar fonla kendime yatırım yapsam 10 sene üst üste <laughs> dünya güzeli seçilirim hani bu kadar fonla yani. Yani beni bırakın, beni bırakın. Şuradan geçen bir adamı alsam 3 kere kamyon çarpsa falan hani böyle hani derler ya, biz kendi aramızda öyle deriz. Yani bu kadar para, bu kadar estetik, bu kadar şey yapsam hepimiz güzel oluruz. O yüzden Solana konusunda bu kadar makyajlanan, bu kadar estetiklenen bir proje daha ben görmedim. O yüzden Solana'da yeniden bir kayıp var. Zaten ya kapanıyor, ya kesiliyor ya da hackleniyor. Hani üçüncü bir özelliğini daha sayamam çünkü o kadar emin olacak kadar görmedim. Yani dolayısıyla hani artık sinirlerim bozuyor Solana için. Yani bu kadar artık FUD haberleri de ya bu kadar piyasadaki olaylar varken yani sen nasıl hackleniyorsun arkadaş? Yani bu kadar mı argen zayıf? Yani kimi çalıştırıyorsun sen bu projede? Hani nasıl derim yani? Hani hayırdır ya, roketçiler mi çalışıyor bu projede? Kim çalışıyor ben anlayabilmiş değilim. O yüzden şunu söyleyeyim. Şimdi Serum'dan sonra Solana tabanlı diğer bir DEX projesi olan Raydium'da 2 milyon doların üzerinde bir saldırıya uğradı. Burada yönetici adresi bir de kontrol ele geçmiş. Yani herhangi bir kopyalanma meydana gelmemiş. Borsanın yönetici adresini kopya yani hacklemişler. O yüzden Solana alanlar varsa şimdiden geçmiş olsun. Ama devam ediyorum, devam ediyorum. Şimdi burada özellikle bir şey daha var. O da Digital Currency, hala Galaxy Digital diyorum. Digital Currency Group'un elinde olan bazı kriptolar, ay Genesis batıyor, kesin herkes batacak diyerekten başta DGC'nin bütün kriptolarını satmaya başladılar. Peki DGC'nin kriptolarında veyahut da tabanlarında neler var diye baktığımızda, daha doğrusu kendi portföylerinde neler var diye baktığımızda, şimdi bunlar zaten tamam, okey. Şimdi geliyorum. 1. Hedera, 2. Ethereum Classic, Fil, Flow, Zcash, Mana, Graph, Stacks, Basic Attention Token, Reserve Lives, Livepeer, Horizon, Ocean Protocol, Civic, API3 and Handshake diye coinleri var. Şimdi burada özellikle bunlar batarsa bu ellerindeki coin ne olacak diye düşünüyorlar. Hatırlayın, Luna battığında elinde AVAX vardı, Near vardı, bilmem ne vardı. 2 ay kendine gelemedi coinler. O yüzden şu anda özellikle bizim de burada dikkat çektiğimiz Hedera, Fil, Flow, Zcash, Mana, GRT, Stocks, Reserve, Horizon ve Ocean'ın olduğunu görüyoruz Bat'la birlikte. O nedenle burada özellikle iflası önlemek için acaba satar mı? Biz iflas eder miyiz? Elindeki varlıklar ne olur? Tamamen bunlardan kaynaklanan yeni bir FUD'umuz var. Ama bu FUD Cuma günü 1 Aralık'ta Allah Allah diyerekten meydana geldi. Onu da sizlere söyleyeyim ve bir taraftan da iyi haber vereyim. Burada özellikle Core Scientific iflastan kurtulmak için dadandıkları birileri var. Bir firma var dadandı. Hani böyle sponsoru var diyelim biz ona. Ajandası var. B. Riley dediği bir firma burada 72 milyon milyon milyar sen teklif aldı. Neden? Biz dedi iflastan kurtulmak için dedi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada Core Scientific'in kurtulması hani taşıma suyla değirmen dönmesi gibi bir şey olacak. Çünkü sizlere şunu söyleyeceğim. Burada özellikle Core Scientific için sorunların devam ettiğini görüyoruz. Şuna bir bakacağım. Bir şey vardı. Bayağı varmış. Tamam. Şimdi şunu söyleyeceğim sizlere. Burada özellikle ödünç verilen, yani para borç vermesi için finansmanın bir kısmını verecek. Bir kısmını da Bitcoin 18.500'e ulaşana kadar askıya alacak. Şimdi bu laf önemli. Neden diyeceksiniz? Bu laftan şundan dolayı biz anlıyoruz. Bunu Bitcoin'de özellikle 18.500'ün aşağısı firmalar için break point veyahut da break even point dediğimiz, yani durma noktası veyahut da kesişme noktası, artık bunun altı ne yapacak? Bunun altı yavaş yavaş zarara, operasyonel zarara dönmeye başlayacak. O yüzden 18.500'ün aşağısına gelen bir Bitcoin'den bize hiçbir hayır olmayacak. Onu da sizlere söyleyeyim. Gerçekten çağın en karmaşık yerinde durduk. Asla ilerleyemiyoruz. O kadar doğru bir yorum yapmışsınız ki gerçekten tebrik ediyorum. Şimdi devam ediyorum. Amerikalıların da %60'ı kriptonun çok riskli olduğunu düşünüyorlarmış ve devam ediyorum. VeChain karbondioksit nötrlüğüne giden yolda Mercedes-Benz ile anlaşmış. Bu fiyat olarak aman aman bir şey değil. Bu fiyat olarak bir şey değil ama Mercedes'in ismi var kardeşim. Yani her türlü iş yapar. Big Boss diyebiliriz. Şimdi devam ediyorum taraftan da. Aslında Miner Position Index'ten başlayacağım.
Şurada biraz daha aldığımda özellikle Miner Position Index'te son günlerde Kasım ve Aralık aylarında madencilerin halen daha satmaya devam ettiklerini ve şu yeşil çizginin altına geçerekten akümülasyona daha henüz başlayamadıklarını görüyoruz. Ve Exchange Whale Ratio'ya baktığımızda burada özellikle Top 10 balina dediğimiz hesaplarında Bitcoin'lerini ne kadar sattığını şu şekilde anlıyoruz. Ben bir fiyatı kapatayım izninizle. Burada özellikle borsalara gönderdikleri paranın da ne kadar yükseldiğini görüyoruz. Yani dolayısıyla Bitcoin şu anda her türlü hesaplarda satılıyor. Özellikle bu Digital Currency Group'un sepeti için. O yüzden biz ne olduk? Bizi izleyen herkes Cuma günü 17.300'de stoplandı. Ama bu stopta da zaten hani iyi ki stoptuk zaten orada. Yoksa buralarda daha sürünecektik. Açıkçası ben şunu belirteyim. Şu anda biz baktığımızda herhangi bir pozisyon artışı veyahut da herhangi bir bakın aktif hesap artışı biz burada göremiyoruz. Göremediğimiz içinde gördüğünüz gibi göremediğimiz içinde şunu kapatalım. Ortalaması kalsın. Tamam. Gördüğünüz gibi aktif hesap ortalaması da aşağı doğru geliyor. Bu da Bitcoin'in stoplandıktan sonra çok da ileri gitmemek adına buralarda olacağını söylüyor aslında. Yani bize diyor ki çok fazla ileri gitme diyor. Ve dolayısıyla biz şu anda Bitcoin için buranın çok da hareketlenebileceği veyahut da şöyle bir dakika yapalım. Hareketlenebileceği veyahut da çok da hacimle buluşan bir görüntüsünü göremiyoruz. O yüzden buralarda biraz daha yatay kalmakta nasıl desek anlamlı diyebiliriz. 17.000 16.400 aralığında giderken peki bu hafta ne olacak diye baktığımızda şimdi bu hafta biraz zayıf biliyorsunuz veriler konusunda. Cuma'ya kadar rahatız, ondan sonra Christmas geliyor. Bu Christmas'tan kaynaklı olarak da sanki biraz daha rehavete kapılan bir Bitcoin görebiliriz. Bu Bitcoin'le birlikte hemen şöyle göstereceğim. Bu Bitcoin serüveniyle birlikte bizler şu anda 15.400 18.000 aralığındayız. Dolayısıyla yükselişler satış olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Erdem Bey'in bir sorusu var. Niye Holo hiç değerlendirmiyorsunuz diye. Ben Holo'yu da çok beğenmem yani bir alım satmam. Hani de içeride çocuklarıma yedirmediğim hiçbir şeyi de gelip de burada satmıyorum Erdem Bey. O yüzden <laughs> ailecek tatmamız gerekiyor, sevmemiz gerekiyor. Yoksa aldığım şeyi yani almayacağım, yatırım yapmayacağım bir şeyi kalkıp da sizlere yükleyemem. Şimdi aslında Şöyle bir bakıyoruz. Son olarak Ethereum için biz burada 1212, 1340 demiştik. 1240'ın gerisi bizi stoplatacaktı. Dolayısıyla şırak diye böyle bir stoplandık yani ışık hızıyla. Ve şu anda Ethereum konusunda çok çok büyük bir hareketlilik veyahut da Ethereum'u bizleri memnun edebilecek bir hacmin gelmediğini görüyoruz. Ben şu anda 15 dakikalıktayım. 15 dakikalıkta biraz böyle logaritmikte ilerlemeye çalışsak da şöyle yapalım. Biraz böyle bir ilerleme çalışsak da oldukça zayıf bir performans izlediğimizi söyleyebilirim. Hatta biraz sarkmaya da başlayacak. Dolayısıyla burası bizim için halen daha Ethereum için bizim için çok büyük bir hareketin gelebileceğini bizlere göstermiyor. Yukarıda yine 1200'lere yakınlarda burası bize hareket sağlayacak gibi duruyor. Evet efendim, yeni üyemiz de var bir taraftan da Murat Babacan, çok çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz ailemize. Şimdi devam ediyorum Litecoin'de. Litecoin'de biz burada şunu söylemiştik. Daha öncesinde 94 dolar bizim ara kar alma noktamız demiştik. 72 veya getirisi stop loss ama siz burada isterseniz stoplarınızı yükseltebilirsiniz. Dönerse size en azından voleyi vursun dedik. Ama 72 dolarda biz burada stoplandık. Aldığımız yerlerde yaklaşık böyle bir 63-64 dolarlar civarındaydı. O yüzden şurayı gözünüzün önünde de siliyorum. Sonra sildi olmasın. Dolayısıyla Litecoin için buraya baktığımızda da şu anda Litecoin'de yine yükselişlerde özellikle 63,5'larda benim buradaki ilk ara direncim 66, üst direncim ise 71 dolar seviyesinde. Yükseldikçe burada Litecoin'de short açmayı planlıyorum. Short açıp da burada özellikle daha öncesine geldi 55-56 dolar seviyelerini göreceğiz gibi duruyor. Şimdi dolayısıyla burada da zaten biz Tron'da 55 dolar hedefimizi almıştık. Burası stoplanmadı. Burası hedefini aldı. Ve Tron en fazla kullanılan en büyük blockchain ağı, ikinci blockchain ağı olduğu için şu anda TRX bazında burada işler diğerleri gibi sarpa sarmıyor. O nedenle bakın benim burada konuşmak istediğim şey burada özellikle şunu söyleyeceğim. TRX 52 ve 56 aralığındaki seviyeyi koruyor. O yüzden ben burada TRX'e fly to safe haven <laughs> diyerekten ben burayı bu kripto düşüşlerinde ben burayı tutmayı düşünüyorum. O yüzden muhtemelen Tron'un benim burada geri çekildikçe 50-52 aralığından alım için bizlere fırsat sunabilir diye tahmin edebiliyorum. O yüzden benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Hadi sizden son bir de soru alayım. Kim bizi takip etmiş?
Üyelerimizden soru gelene kadar ben bir de sizlere şunu söylemek istiyorum. Ben geçen hafta yanlış bir bilgi daha verdim. Ben bugün düğün var zannediyordum. Bugünkü webinarı salı akşam yapacağız zannediyordum. Ama bu haftaymış. Dolayısıyla ben haftaya pazartesi günkü webinarı salı günkü eğitimden önce açacağım. 7-8 webinar, 8-9 haftaya salı eğitim olacak. Bugün 6.sını düzenliyoruz webinarımızın. Saat 8'de tüm Ethereum ve Bitcoin üyelerimizi kanala bekliyoruz. Evet, AVAX gelmiş. Ripple davasında henüz daha durum belli değil. Orada bir anlaşma bekleniyor ama ben pek beklemiyorum. Onu söyleyeyim. Mart'a kadar devam eder diye düşünüyorum. Şimdilik Ripple tarafından ben yeni bir haber duymadım. Şimdi bir şey daha var. Bir şey daha var. Hemen Waves, bir sürü şey istedim ama Fatih Bey de hemen şey yapacağım. Waves'e geleceğim. Waves'te arkadaşlar ben bulaşmıyorum Waves'e. En son biliyorsunuz geçen sene Şubat ayında %72 Waves'ten tek tek söyleyen ve %72 kar elde eden biz olmuştuk. O günden beri Waves'i bıraktım. Bir Sasha'yı biliyorsunuz Yoyo'nun kanalında CEO'su Waves'in CEO'sunu AMA'ya aldık. Ondan sonra dedik biz gitti balık yan going, yani o çok bir şeydir. Bir daha Waves'i ağzımıza almadık. Şimdi ilk gelen soruya şey yapacağım. AVAX, <laughs> diğer soruları da yanıtladım ama Bülent Bey sormuş. Sezar'ın hakkı Sezar arkadaşlar. Bülent Bey pür dikkat izleyerekten hemen sorusu var mı diyenlere yazdı. O yüzden bir de bir AVAX bakalım. Yarın da bir dakika benim şeyim nerede ya? Neyse. Yarın da AVAX şöyle yapalım. Not defterini alalım. Yarın da ADA Near. ADA Near. Hadi başka daha alıyorum soru. Jig var. Link var. Tamam. Jig ve Link de yarın geliyor. Ve yarın aynı zamanda soranlar olmuştu. Shiba ve Doge'yi alaraktan gönüllere oynayalım. En fazla aratılan coinler oymuş ya. <laughs> Evet, o yüzden. Şimdi stop. Biz burada AVAX'ta hatırlayın. AVAX'ta bizim burada koyduğumuz yer take profit'ti. Biz bunu 14 Aralık'a muhtemelen mi koyduk? Ne zaman koyduk tam hatırlayamıyorum ama umuyorum ki AVAX'a take profit olduk. Bir tek burayı hatırlayamadım. Onun dışında zaten direkt 13'ten stop loss olmuşuzdur. Çok da bize bir şey yapmamıştır. Zarara sokmamıştır. Şimdi AVAX'la beraber devam ederken şunu söylemek istiyorum. Burada özellikle AVAX'ın halen daha kendi yani en son core wallet'ları gösterdiler. Orada bir entegrasyon sağladılar ama halen de AVAX için bir şeyler eksik. Ve bu eksiklik var ama 11 dolardan da AVAX'ı ben görmüşken ve bu kadar da çok çalışıyorlarken ben biraz burada paçal yapmaya başlayabilirim arkadaşlar. O yüzden AVAX için burada konuşmak gerekirse beni biraz fiyat cezbediyor. 4 saatlikteki yatay göstergeler de yukarı yönlü gitmeye başlıyor. O yüzden ben AVAX'ı burada bir 14,5 dolarlara doğru yeniden bir tepki beklerim diye düşünüyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Yarın inşallah daha da düzelerek geleceğim karşınıza. Gerçekten ne oldu bilmiyorum ama siz de kendinize dikkat edin. Birbirimize bu günlerde hastalık yüzünden ara vermeyelim diyorum. Evet, tekrardan bugün bizlere süper sticker yollayan, üye olan ve akşam ve aynı zamanda kanalımıza abonelik yapan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hala bu yayınları izleyip de beğenmeyenler varsa abone olmanız bizler için hem algoritmamız hem de kanalımızın arka planı için çok çok önemli oluyor. YouTube bizi yukarılara çıkarıyor. Arka plan derken o. Yoksa sizin çerez ayarlarınıza girmiyoruz. O yüzden bizden bugünlük bu kadar diyoruz ve yarın tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Akşam da saat 8'de Ethereum ve Bitcoin katıl üyelerimize görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.